Geçen burada arabayı park ettik. Buradan iki tane çocuğuyla bir hanım abla gidiyor. Ben de arabanın içindeyiz ve çıkacağız. Baktım çocuk böyle şuradaki erik dallarına böyle elini atıyor. Dedim ki hele Musa dedim ya, çocuk bak bu çocuk bu haram helali ne zaman öğrenecek dedim. Şu annesi babası niye öğretmiyor? Sonra dememe kalmadı. Anne tuttu kaldırıyor.
Hani
Eriği topla.
dur yapma diyeceğine daha
Dur yapma diyeceğine anne tuttu uşağını kaldırıyor, daha da fazla tut. Ya senin değil, o senin bahçen değil.
yok.
İzin yok. O bir tane erik dersin ama o bir haram onun bütün mahiyetini bozuyor. Sen yarın bir gün ona hakkı hakikat anlatamazsın. Tesettürü anlatamazsın. İbadeti anlatamazsın. Çünkü helalle haram aynı yerde cem olmuyor. Nurla zulmet aynı yerde cem olmuyor. Niye nur alamıyoruz? Zulmetler var bizde. Niye helal tam cemiyette tesir etmiyor? Haramlar var cemiyette. Ne demesi lazım? Evladım, çocuğum, kızım, bu haramdır, günahtır. Allah bize sorar. Zehir zukkumdur. O çocuğu oradan alıştırmazsan bugün erik, yarın ağaç, işte yarın da memleketi soyuyor.